Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde oran orantıda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hazırsak başlayabiliriz. Öncelikli olarak en son dersimizde doğru orantıyı görmüştük. Bu dersimizde ters orantıyla başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki doğru orantıda iki nicelikten bir tanesi artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa biz bunlara doğru orantılı iki ifadedir demiştik. Şimdi ters orantıda ne diyeceğiz bir bakalım. X ve Y herhangi bir sabitle birbirine bağlı olsun. Biri artarken diğeri azalıyorsa X ve Y ters orantılıdır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar iki tane ifademiz var bizim burada. Biri X, biri Y. Gördüğünüz üzere biz burada X değerini artırırken grafiği incelediğimiz zaman X değerini artırırken aynı oranda Y değerinde azalmış olduğunu görüyoruz. Haliyle bu ifadeye biz X ve Y ifadeleri ters orantılıdır diyeceğiz. Şunu unutmayalım lütfen, doğru orantıda ne demiştik? Bölüm durumunda olan iki ifade doğru orantılıdır demiştik. Burada ise tam tersini ifade edeceğiz arkadaşlar. Çarpım durumunda olan iki ifade ters orantılıdır diyeceğiz. Burada hemen bir örnek vereyim ben. Ne diyelim mesela? X çarpı Y eşittir 16 olsun. Misal. Şimdi ben burada orantı sabitini sabit tutacak şekilde örnek verelim. Ne olsun bu da? 8'e 2 olsun. Şimdi 8 çarpı 2 16'yı veriyor mu? Veriyor. Ben buradaki 8'i 4'e indirmek istiyorum. Haliyle 4 çarpı kaç 16 olacak? 4 oran 16 olacak. Yani ben burada ne yaptım? X'imi azaltırken Y aynı oranda bunu yarıya indirdim. Bunu da iki katına çıkartmış oldum. Yani orantı sabitini değiştirmeden bir tanesini azaltırken diğerinde aynı oranda artıyorsa bu iki ifade, daha doğrusu çarpım durumundaki ifadeler birbirleriyle ters orantılıdır diye burada da görmüş olduk arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada x çarpı y k gibi bir orantı sabitine eşit. A, B, C sayıları sırasıyla x, y ve z ile ters orantılıdır ise. Şimdi arkadaşlar ters orantılı oldukları ifadeleri biz nasıl göstereceğiz dedik çarpım durumunda. O zaman yazalım hadi. A sayısı x sayısıyla ters orantılıysa o zaman ben bunları A çarpı x şeklinde göstermeliyim. Ve bunlar yine aynı şekilde B çarpı Y'ye, bunlar da yine aynı şekilde C çarpı Z'ye eşit olmalı ve bunların hepsi K gibi bir orantı sabitine eşit olmalı diyeceğiz. Ters orantılı ifadelerin çarpım durumu şeklinde yazılmış olduğunu lütfen unutmayın. Gelelim örneğimize. A ve C sayıları sırasıyla 3, 4 ve 2 ile ters orantılıdır. 2A eksi B eksi C eksi 6 eşitse A kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar direkt şunu yapacağız. A sayısı 3 ile ters orantılıysa o zaman ben buraya 3A yazacağım.
Çarpım durumundalar ya. B sayısı 4 ile ters orantılıysa eşittir 4B. C sayısı ile 2 ile ters orantılıysa eşittir 2C dedim. Şimdi normalde doğru orantıda her zaman K'ya eşitliyorduk. Burada da tabii ki K'ya eşitleyebilirsiniz. Bakın K olsa ne olmuş olacak? 3A K'ya eşitse A buradan K bölü 3, K bölü 3, B buradan K bölü 4 ve C buradan K bölü 2 gelecek. Fakat benim bu tarz ifadelerde şu tarz toplama çıkarma işlemlerini yapmam biraz daha zor olacağından dolayı böyle de yapabilirsiniz, şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yine 3A, 4B ve 2C ifadelerini K'ya eşitlemektense bunların her birine bölünen ortak bir kat olan 4, 3 ve 2'nin en küçük ortak katı olan 12K'ya eşitlesem. Bunu yaptığım zaman ben bu şekilde rasyonel ifadelerle uğraşmak zorunda değilim. Payda işlemek zorunda değilim. Yani çok büyük bir külfetten kurtulmuş oluyoruz. Ama tabii ki bu şekilde alıştıysanız bu şekilde de devam edebilirsiniz. Ben bunu tercih etmenizi öneririm. Şimdi arkadaşlar bu durumda 3A 12K'ya eşitse A buradan ne geldi? 4K. 4B 12K'ya eşitse B buradan ne geldi? 3K. 2C 12K'ya eşitse C buradan ne geldi? 6K. Şimdi ben A, B, C'nin K türünden değerlerini buldum mu buldum. Bana verilen denklemde yerlerine yazıyorum. A yerine 4K. Şurayı sildim, 4K. B yerine 3K. Yerim yok, o yüzden denklem üzerinde hazırlıyorum. C yerine de 6K'yı yazdığım zaman burası ne olacak arkadaşlar? 8K. 8K'dan 3K'yı çıkarttım 5K. 5K'dan 6K'yı çıkarttım eksi K. Eksi K eksi 6 eşitse K buradan ne geldi? 6 geldi. O zaman ben burayı sağlayan K değişkenine ne demiş oldum? Buradan eksi K eksi 6, K da 6 gelmiş oldu. Şimdi K dediğimiz değer 6 eşitse bizden A'yı istiyor. A dediğimiz ifadeyi biz 4K demiştik. Haliyle A dediğimiz ifade 4 çarpı 6'dan kaç oldu? 24 olmuş oldu arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Lütfen bunları tabii ki K'ya eşitleyebildiğiniz gibi ekoklarının K'sına da eşitleyebilirsiniz. Bunu unutmayın. Çok çok daha rahat bir şekilde işlem yapabileceksiniz gençler. Geçiyorum bir diğer soru tipine. Yine benzer soru tipini doğru orantıda da çözmüştük. Demiş ki 2a eksi 1 sayısı b artı 5 sayısıyla ters orantılıdır. Durdum burada hemen çünkü ben iki ifadenin ters orantılı olduğunu biliyorsam bunları çarpım şeklinde yazmam gerektiğini biliyorum ve hemen yazıyorum. 2a eksi 1 sayısıyla b artı 5 sayısı ters orantılıymış. O zaman bunlar k gibi bir oran sabitine eşitler. İki sayı ters orantılı olduğu için çarpım şeklinde yazdım. Devam ediyorum. Demiş ki A'ya 3 verdiğim durumda B eksi 1 oluyor demiş. Verelim o zaman. A'ya 3 verdiğimiz durumda 3 kere 2'den 6, 6 eksi 1'den 5 çarpı B de eksi 1 oluyormuş. Eksi 1 artı 5'ten 4 oldu. Yani biz buradan K'yı ne bulduk arkadaşlar? 20.
Bu orantı sabiti değişecek mi? Değişmeyecek. Orantı sabitini koruyacak şekilde yine aynı orantıyı kenara yazıyorum, ters orantımızı. 2a eksi 1 çarpı b artı 5 ifadesi 20'ye eşitmiş. K'yı olduğu gibi yazdım. Demiş ki olduğuna göre B 15 iken A kaçtır? Sen bu sefer orantı sabitini buldun. Bu orantı sabitini kullanarak B'yi de sana veriyorum, A'yı bulmanı istiyorum demiş. O zaman biz de bunu yapalım. 2A eksi 1 çarpı B'yi 15 kabul et demiş. Edelim. 15 artı 5'ten 20 oldu. 20 çarpı, pardon eşittir 20. Şimdi 20'leri sadeleştir, 1 kaldı. 2A eksi 1, 1 ise A buradan ne geldi? 1 geldi. Yani sen burada ters orantıyı kurdun, denklemini kurdun. Buradan sana verilen A ve B değerleriyle K orantı sabitini buldun. Bu bulduğun K orantı sabitini de senden istenen yeni ifadede yerine yazdın ki değişkenlerden bir tanesini verdiği durumda diğerini de sen bulabil diye. Bu kadar arkadaşlar. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Demiş ki 8 işçi, eş güçteki 8 işçi bir işi 35 günde bitirebilmektedir. Buna göre bu işçilerle eş güçteki 20 işçi bu işi kaç günde bitirebilir? Şimdi bunu orantı kurarak da yapabilirsiniz ya da mantıken iş, yani yapılacak olan işi hesaplayarak da yapabilirsiniz. İkisinde de ne demek istediğimi anlayın. Bundan daha karışık gelebilecek sorularda her ikisini de kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikli olarak 8, eş güçteki 8 işçi 35 günde bir işi bitiriyormuş. O zaman şuraya orantı kuracak şekilde yazıyorum. Demiş ki 8 işçinin 35 günde bitirebildiği bir işi. Bu işçilerle eş güçteki 20 işçi. 20 işçi kaç günde bitirir? Şimdi bu şekilde orantı kurabilirsiniz. Fakat lütfen siz hepiniz çok alışmışsınız içler dışlar çarpımı yapmaya, doğru orantıymış gibi düşünmeye. Önce bu tarz ifadelerde bir doğru orantı mı ters orantı mı emin olun, ondan sonra ne yapacağınızı karar verin. Arkadaşlar 8 işçinin 35 günde yaptığı bir işçi, işçi sayısını artarsam işin bitme süresi ne olur? Kısalır. Ben işçi sayısını artırıyorum, o zaman işin bitme süresi azalacak. Haliyle ben değişkenlerden bir tanesini artırırken diğerinin azalmasını bekliyorum. Biri artarken diğeri azalıyorsa burada nasıl bir orantı var? Ters orantı var. Haliyle ben ters orantıda şu şekilde doğru orantıda kurduğum içler dışlar çarpımını yapmıyorum. Burada çarpım durumunda olacak demiştik hatırlıyorsanız, ters orantı çarpım durumundaydı. Haliyle burada tam tersi yan yana çarpıyorum. Lütfen karıştırmayın. Yani 8 işçi 35 günde yapıyor eşittir 20 işçi x günde yapar. Bu kadar. Buradan kaç geliyor? 5'e böldük 7, 5'e böldük 4, 4 ile de 8'i sadeleştirdik 2, 7 çarpı 2'den 14 gelmiş oldu. Bakın gördünüz mü? İşçi sayısı arttı. 35 günde bitecek iş artık 14 günde bitecek kıvama gelmiş oldu. Bir de diğer türlü nasıl yaparsınız dedim. Aslında aynı mantığa geliyor arkadaşlar. Şimdi 8 işçinin 35 günde yaptığı bir işi ben burada yapılan işi bulmaya çalışsam. Ben 8 işçinin 35 günde yaptığı bir iş diyorsam 8 çarpı 20, 35'ten buradan yapılacak işi bulurum. Toplamını buluyorum yani. Yapılacak toplam işi buluyorum. Şimdi yapılacak toplam işi bulduysam bunu 20 işçi yapacaksa bunu ben 20'ye bölsem her bir işçinin yani ya da toplamda 20 işçiye böldüğüm zaman özür diliyorum toplamda kaç günde biteceğini bulurum. Aynen öyle. Yani 8 35'i çarpıp 20'ye bölerseniz şuradaki ifadenin aynısı olmuş olacak. Yani toplam yapılacak iş üzerinden de gidilebilir. Tamam. Devam ediyorum. Bir sonraki sorumuzda şuradaki kablolara takılıp düşeceğim şimdi. Bir çobanın 540 koyun için 180 gün yetecek kadar yemi varmış. Hemen yazıyorum. Bir çobanın 540 tane koyunu ve bu 540 koyun için 180 gün yetecek kadar yemi var. Hemen şurada müsait bir yere yazayım. 540 koyun ve 180 günlük yem. Tamam. Demiş ki 60 gün sonra çiftliğe 60 koyun daha alındığına göre kalan yem tüm koyunlara kaç gün yeter? Şimdi arkadaşlar burada hemen soruya başlamak için yaptığınız hatayı söylüyorum size ve aslında ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Şimdi elinizde 540 koyun ve 180 günlük yiyecek var ya. Ne yapıyorsunuz? 60 gün sonra diyor. Hemen buradan 60 gün ileriye gideceğin için kalan gün sayısına 120 diyorsun. 60 koyun daha alınıyor dediği için hemen buraya da 60 gün ekliyorsun. Kaç olacak? 600. 600 koyuna 120 gün yetecek yer diyorsun ve bitiriyorsun. Arkadaşlar bu doğru bir ifade değil. Çünkü sırayla gideceğiz. Bakın tane tane gidelim. Nerede hata yaptığınızı anlayabilirsiniz bu sayede. Şimdi elimizde 540 koyuna 180 gün yetecek yem var. 60 gün sonra dedi, durdum. Hemen 60 gün sonrasına gidiyorum. Evet şu doğru. 60 gün geçtiği zaman artık elimde 120 günlük yiyecek var. Doğru mu? 120 günlük yem var. Ama elimdeki koyun sayısı hala ne kadar? Hala 540 koyuna göre hesaplanmış burası. O zaman 540 koyuna 120 gün yetecek kadar yemimiz var. Aslında orantı bundan sonra başlıyor işte. 540 koyuna 120 gün yetecek yem varken demiş ki çiftliğe 60 koyun daha gelsin. Şimdi arkadaşlar 540 koyuna 120 gün yetecek yemim varken 60 koyun daha gelirse kaç koyunum olmuş oldu? 600 koyunum olmuş oldu. O zaman 600 koyuna kaç gün yeter dedim ve bıraktım. Sizin yaptığınız şey hem günü azaltıyorsunuz hem koyunu aynı anda ekliyorsunuz. Bunu yaptığınız takdirde orantı kuracak herhangi bir değeriniz kalmıyor arkadaşlar. Sırayla tane tane artırın. Önce gün sayısını azalttım. 60 gün geçirdim. Ama hala 540 koyun için 120 gün yetecek yemim varmış. Bu buna göre hesaplanmış.
60 koyun ekledim. 600 koyun oldu. 600 koyuna kaç gün yeter dedim. Şimdi yine bir düşüneceğim. Orantı kurdum ama ben koyun sayımı artırdığım zaman burada bakıyorum, koyun sayımı artırdım. Koyun sayısı artarsa çiftlikteki o zaman koyunlara yetecek yem sayısının ne olması lazım? Azalması lazım. Yani koyun sayımı artarken yetecek yem sayım azalıyorsa, biri artarken diğeri azaldığı takdirde ters orantı vardır. Ters orantı olduğu zaman da çarpım şeklinde yazıyorduk, unutmuyorduk. Burayı da hemen şöyle yazalım. 540 çarpı 120 eşittir 600 çarpı x. Buradan da x dediğimiz değer 108 geliyor arkadaşlar. Demek ki 60 koyun daha gelirse artık kalan yem kalan koyunlara 108 gün yetecektir diyeceğiz. Evet, geçelim çark sorularına. Demiş ki birbirini çeviren 3 dişli çarktan birincisi 3 kez döndüğünde ikincisi 4 kez, üçüncüsü 5 kez dönüyor. Şimdi arkadaşlar bunu okuduğumuz zaman durdum. Çarkları düşünün ya da yuvarlak nesneler düşünün, tamam mı? Daireler düşünün, her neyse. Bir tanesi 3 kez döndüğünde diğeri 4 kez dönüyormuş, diğeri 5 kez dönüyormuş. Burada şunu düşünmemiz lazım. Ufak olan mı daha çok döner yoksa büyük olan mı? Tabii ki de ufak olan daha çok dönecektir. Çünkü büyük olan bir tam turu tamamlayana kadar küçük olan belki onu tamamlayabilmek için 2-3 defa dönüyor. Tamam? Haliyle büyük olanlar daha az tur dönerken küçük olanlar daha çabuk ve daha çok tur atıyorlar. Haliyle birincisi 3 kez döndüğünde ikincisi 4 kez, üçüncüsü de 5 kez dönüyorsa haliyle en az dönen en büyük olacak. Yani birinci çark en büyük çarkmış. Şöyle görsel olarak göstereyim. Birinci çark şu şekildeyse tabii ki dişlileri var bunların üzerinde ama göstermiyorum onları. İkincisi 4 kez dönüyorsa ikincisi bundan bir tık daha küçük. Üçüncüsü ise 5 defa dönüyorsa bunların her birinden daha küçük olmuş olacak. Şimdi demiş ki birincisi bu 3 kez dönene kadar. Bu 4 kez dönüyormuş. Bu da 5 kez dönüyormuş. Şimdi arkadaşlar o zaman dönme sayılarıyla çarkların büyüklükleri ve tabii ki üzerindeki diş sayılarının arasında nasıl bir orantı var? Ters orantı var. Büyük olan ve çok dişe sahip olan az dönüyor. Küçük olan ve az dişe sahip olan çok dönüyor. Bunların arasında ters orantı varsa ben ters orantıda ne yapıyordum? Çarpım halinde yazıyordum. Demek ki birincisine x diyeyim mesela, ikincisine y, üçüncüsüne z diyeyim. Ben bunları ters orantılı olduğu için çarpım şeklinde gösteriyorum. X çarpı 3 eşittir 4 çarpı y eşittir 5 çarpı z dedim. Ters orantıda bunların hepsini K'layacağım ama şurada dediğim mantıkla K'layabilirsiniz ama K'larsanız K bölü 3, K bölü 4, K bölü 5'lerle uğraşmak istemiyorsanız bence ekoklarının K'sına eşitleyin demiştim. Burada da aynı şeyi yapacağım. 3'ün, 4'ün ve 5'in en küçük ortak katı olan 60'a eşitliyorum bunları. Yani 60K'ya eşitliyorum. Şimdi Arkadaşlar ben bunların üçünü 60K'ya eşitlersem X'teki diş sayısına 3X 60 ise X 20K oldu. 4Y 60 ise Y 15K oldu. 5Z 60 ise 60K ise Z'miz buradan 12K oldu. Yani birinci çarktaki diş sayısı 20K, ikinci dişteki çark sayısı 15K ve üçüncü dişteki çark sayısı 12K oldu. Şimdi arkadaşlar ben dişlerdeki çark sayılarını buldum. Gördüğünüz üzere büyük olanın çark sayısı fazla ve dönme sayısı daha az oldu. Bize bir de başka hangi bilgi vermiş? Demiş ki 3 çarktaki toplam diş sayısı 470. Yani bunların üzerindeki toplam diş sayısı 470'miş. Toplayalım. 20K, 15K ve 12K'mız toplamları 470'e eşitse 35, 47K. 47K 470'e eşitse K'mız buradan 10 geldi. K dediğimiz değişkenimizi 10 bulduysak ne demiş? Diş sayısı en çok olan çarkta, yani 20K'lık X çarkından bahsediyor. En çok olan çarkta kaç diş vardır? 20K tane diş vardır arkadaşlar. K'yı da biz 10 bulduğumuza göre 20 çarpı 10'dan 200 tane diş vardır diyeceğiz. Şöyle göstereyim, 20K 20 çarpı 10'dan 200 olmuş olacak. Unutmayalım lütfen. Diş sayılarıyla dönme sayıları ya da çark sorularında ters orantı vardır diyebiliriz kısaca. Şimdi geçiyorum bileşik orantıya. Arkadaşlar bileşik orantı dediğimiz şey hem ters orantıyı hem de doğru orantıyı barındıran ifadeleri biz bileşik orantı diyeceğiz. Örnek veriyorum bu işçi sorularında. İşte işçi sayısı arttıkça işin bitme süresi azalıyor ama yapılan iş artıyor mesela. Yani aynı anda hem doğru orantı var hem ters orantı var gibi. İşte aynı anda birden fazla orantıyı barındıran ifadeleri biz bileşik orantı diyeceğiz. İçerisinde hem doğru hem de ters orantı bulunduran orantılardır demişiz. Şimdi A sayısı B ile doğru, C ile ters orantılıysa durdum. A, B ile doğru orantılıysa ben bu sayıları nasıl yazacaktım? Bölüm şeklinde. Bakın gerçekten de A ve B'yi bölüm şeklinde yazmış mıyım? Yazmışım. A sayısı C ile de ters orantılıysa ben ters orantılı olan ifadeleri nasıl ifade ediyordum? Çarpım şeklinde. O zaman A, B ile doğru, C ile de ters orantılıysa A çarpı C bölü B yine K gibi bir orantı sabitine eşit mi? Eşit. Bu orantı sabiti her üç orantı çeşidinde de aynı arkadaşlar, değişmiyor. Burada dedik ki A, B, C sayıları sırasıyla X, Y ile doğru, Z ile ters orantılıysa. Şimdi A, B, C sayıları A sayısı X ile doğru orantılıysa o zaman ben doğru orantılı olan ifadeleri nasıl yazıyordum gençler? Bölüm halinde yazıyordum. O zaman A bölü X eşittir. B sayısı Y ile doğru orantılıymış. O zaman B bölü Y eşittir. C sayısı da Z ile ters orantılıysa bunu çarpım şeklinde göstereceğim. C çarpı Z oldu. Demek ki benim burada kullanacağım genel denklemim bu şekilde bir denklem olacaktır diyeceğiz arkadaşlar.
Geçelim sorularına bakalım. X sayısı Y ile doğru, Z artı 4 ile ters orantılıdır. Durdum burada. X sayısı Y ile doğru. Hemen yazıyorum. X sayısı Y ile doğru, Z artı 4 ile ters orantılı. O zaman çarpı Z artı 4. Hemen sağlamasına bakalım. X, Y ile doğru bölüm halinde, X, Z artı 4 ile çarpım halinde, yani ters orantılı. Hemen bunların K orantı sabitinin eşit olduğunu hatırlayalım ve yazalım gençler. Şimdi demiş ki x4 y2 iken z'de 3 oluyor. Verilen değerleri yazalım yerlerine. X4 z3 3 artı 4'ten 7 oldu bölü başka y de 2 oluyormuş. Tamam. Buradan ben k'yı bulurum. Çünkü tüm verileri vermiş zaten bana. 2 ile 4'ü sadeleştirdim. 2, 2 çarpı 7'den k'mız 14 oldu. Bu orantı sabiti değişecek mi? Hayır, bu soruyu çözdüğümüz süre boyunca orantı sabiti hep aynı kalacak. O zaman ben bu orantıyı kullanarak neyi kullanacağım? Bakın aynı anda hem doğru hem ters orantı var. Bileşik orantı. Demiş ki bunu sen kullanarak x yerine 7 yaz. Yazalım şurada. 7 çarpı y yerine 1 yaz demiş. Y yerine de 1 yazdım. Z'nin ne olacağını soruyor. Z artı 4. Eşittir K. K orantı sabiti değişiyor mu? Değişmiyor. Eşittir K diyeceğim. K'yı da 14 bulduğum için eşittir 14 dedim. Buradan sadeleştirmelerimizi yaptık. 2, Z artı 4 2'ye eşit olacaksa Z'mizin eksi 2'ye eşit olması gerekiyor. Yine aynı mantık şuradaki soruyla arkadaşlar. Orantının genel denklemini yazdıktan sonra size verilen bilgilerle K'yı buluyorsunuz. K'yı bulduktan sonra size verilen diğer bilgilerle K'yı kullanıp bilinmeyen diğer üçüncü bir bilgiye ulaşmış oluyorsunuz. Şimdi en çok <clears throat> bileşik orantıyla alakalı çıkan soru tipi şu, işte bu işçi problemleri. Yani aynı anda hem doğru orantı hem de ters orantı barındıran işçi problemlerinde bileşik orantıyı kullanıyoruz. Ve kullandığımız ana formül şu olacak arkadaşlar. Birinci iş bölü bu işle ilgili verilen değerlerin çarpımı eşittir ikinci iş bölü bu işle ilgili verilen diğer verilerin çarpımı. Genel denklem bu. Burada birinci iş dediğimiz şey yapılan iş. Örnek veriyorum. Halı mı dokunuyor? O zaman işte 15 metre halı dokumaksa 15 metrekare. O zaman yapılan iş 15 diyeceğiz. Örnek veriyorum. Duvar mı boyamak? İşte 5 duvar boyuyor, 5 ev boyuyor. O zaman yapılan iş 5 olacak. Diğer veriler derken neyden bahsediyorum? İşçilerin çalışma süreleri ya da makineleri neyse, çalışma süreleri, çalıştıkları saatler, günler, işte kapasiteleri gibi gibi geriye kalan diğer bilgiler de diğer veriler kısmına geliyor arkadaşlar. O zaman hazırsak başlayalım. Demiş ki bir fabrikada %70 kapasiteyle Günde 15 saat çalıştırıldığında 10 günde üretilen ürün. Durdum şu an. Bir ürün var. Burada yapılan işten bahsetmemiş. Yapılan belli bir miktarda iş varmış. Örnek veriyorum. Yapılan iş burada X olsun. Tamam mı? Burada birinci iş X kadar ürün üretmek. Bununla ilgili verilen bilgiler ne? %72 ile çalıştırılan makineler varmış. %72'nin 72'sini yazdım. Çarpı günde 15 saat çalıştırılıyorlarmış. Çarpı 15 dedim. 10 günde üretilen ürün. 10 gün boyunca yapılacak bir ürün varmış. Birinci iş bölü bu işle ilgili verilenlerin çarpımı. Eşit olmak zorunda, devamlı geliyorum. Ürünü %90 kapasiteyle günde 12 saat çalıştırarak kaç günde üretilir demiş. Arkadaşlar burada üretilecek miktarda, yani yapılacak iş miktarında herhangi bir değişiklik var mı? Yok. O kadar o miktarlarda yapılan ürünü bula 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 bu bilgilerle ne kadar sürede yaparsın diyor. Yani burada yapılacak işle burada yapılacak iş aynı. Haliyle yapılan iş ikinci iş de aynı olduğu için buna da x dedim. Zaten birbirlerini götürecekler. Buradaki verilen bilgiler ne? %90 kapasiteyle çalıştırılıyormuş. 90 çarpı 12 saat çalıştırılıyormuş. 12 çarpı kaç günde üretilir diyor. Zaten bizden istenilen şey kaç günde bitirilebileceği. Ona da A dedim. Şimdi arkadaşlar ortak olan ifadeleri sadeleştirirsek 12 ile 72'yi sadeleştirdik 6. 15 ile de 90'ı sadeleştirdik. Kaç oldu? 5, 6 olmuş oldu. Doğru değil mi? Haliyle buradaki ifade, hatta şöyle yapalım istiyorsanız sadeleştirmeden önceki halini yazalım. 75 çarpı 15 çarpı 10 eşittir 90 çarpı 12 çarpı A olmuş oldu. Şimdi tekrardan sadeleştiriyorum daha rahat görebilin diye. 12 ile burası 75'miş, pardon az önce yanlış sadeleştirdik. 15 ile, yo 72 ben yanlış yazmışım. Tamam. 15 ile 90'ı sadeleştirdik. Kaç defa var? 6 defa var. Şuraya 6'yı yazdık. 12 ile 72'yi sadeleştirdiğimiz zaman kaç defa var? 6 defa var yazdık. 6 ile 6'yı da sadeleştirdik. Geriye elimizde sadece 10 ve A kaldı. Demek ki burada bizim A dediğimiz gün sayısı 10 gün olmak zorundadır diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu tarz sorularda kullandığımız problemde, yani kullanılan formül şu. Birinci iş, birinci yapılan iş böyle o işle ilgili verilen tüm bilgilerin çarpımı eşittir. İkinci iş, ki burada işler aynıydı. Bazen 3 katı kadar iş diyor, 5 katı kadar iş diyor. İkinci iş böyle o işle ilgili verilen tüm bilgilerin çarpımı şeklinde yapıp bizden istenen günü mü istiyor, saati mi istiyor, işçi sayısı mı istiyor, kapasitesi mi istiyor, herhangi bir tanesini çekerek istenilen ifadeye ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.